Herkese merhaba. Burada deforme olmuş parke süpürgelikleri var. Onları yenileyeceğiz şimdi. Gördüğünüz gibi bayağı bir deform olmuş. Şimdi bunları söküp yenisiyle değiştireceğiz. Yeni süpürgeliklerimiz bunlar. Bunları takacağız. Bunlarla yenileyeceğiz. Şimdi öncekileri sökelim. Eski çıtaları söktük. Şimdi yenilerini takacağız. Bir yerden başlıyoruz takmaya. İlk önce ölçüyoruz uzunluğunu ve ona göre günye makinesinde günyeli şekilde kesiyoruz köşelerini. Kestiğimiz parçaları güçlü yapıştırıcı ile yapıştırıyoruz. Bu yapıştırıcı çok güçlü bir yapıştırıcıdır. Çivi kullanmaya falan gerek yok. Normal bildiğimiz silikon veya mastik değil. Bu yapıştırıcıyı kullandığımızda çivi çakmaya gerek yok.
Yapıştırma işlemi bitti. Üzerini mastikle dolduruyoruz ve işlem bitmiş oluyor. Bu üzerini doldurma işlemini akrilik mastikle yapıyoruz. Silikonla yaparsak ileride üzerine boyadığımızda boya tutmaz. Buna dikkat edelim. Yani silikon değil, akrilik mastik.